Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber slime yapacağız. O zaman başlayalım. Hadi başlayalım. Slime'ımı Ayşe'ye katayım. Koştu koştu koştu. Tık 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 tık. Koştu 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 koştu. Şimdi bekleyelim. Ama beklemeden önce bir tane su açayım. Hadi bakalım gideyim de alak. Arkadaşlar karakterim niye böyle derseniz oyuna güncelleme geldi. O yüzden ben de bir de evimi değiştirdim birkaç sonra. Ev turu çekeceğim. İşleri. Şunu alayım. Bir de kat şurada kat. Birazcık içinde kalmıştı, içtim. Bakın arkadaşlar oldu. Bakın. Hepsi böyle şimdi bunların kutusuna koyma vaktimiz geldi. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Sizleri seviyorum. Bye bye.